Evet anne, moralim bozuk. Burada kalmak istemiyorum. Artık buradan gitmek istiyorum ama tamir niye bu kadar uzun sürüyor hiç anlayamıyorum.
Uzun sürüyor. Çünkü ben evimizde çalışan bütün işçilere yavaş yavaş çalışmalarını söyledim.
Hem evimize bakmaya da gittim. Çalışan kimse yok, her şey bekliyor. Ustaya da bir türlü ulaşamadım. Bu işi ne zaman bitirecekler bilmiyorum.
Sakin ol oğlum, sakin ol. Önünde sonunda bitirirler. Böyle işler uzun sürer bilirsin. Hem sen hiç merak etme. Ha? Bu ev var ya, Pandey malikanesi, burası da bizim.
Anne!
Kapa çeneni. Vasundura'yı fark etmedin mi? Vasundura seni gerçekten çok seviyor. Seni damat değil, oğlu gibi görüyor. Ve Balvinder de sana nasıl saygı duyuyor. Sen Thapki ile Bihaan'ın da göz bebeğisin. Oğlum, burada eksik olan bir tek Bani var. Ama o olmasa da sen bu evin damadısın. Ve yakında yeniden olacaksın. Senin annen burada. Sen artık böyle şeyleri düşünmeyi bırak oğlum. Mutlu ol ve sadece keyfine bak. Sen buraya otur da ben sana içecek bir şeyler getireyim.
Hayır, ben hiçbir şey istemiyorum.
Sus artık. Baban olsa o da içerdi. Demek istediğim, ben de seninle birlikte içerim oğlum, ha? Hadi getireyim, ha? Sen otur.
Bani, sen benim yanımda olmasan da bu evin her köşesinde senin anıların var. Her yerde seni görebiliyorum. Kavga ederken, gülerken, öfkeliyken. Hem bizim birlikteliğimiz de bir kavgayla başladı.
Hey patron, gittiğin yeri görmüyor musun? Niye önüne bakmıyorsun?
Affedersin teyze, ben telefonla konuşuyordum ve sen iyi misin?
Yine mi teyze? Sorun değil evlat. Sana dersini vereyim de gözlerin tekrar görmeye başlasın. Yardım edin! Yardım edin!
Sen
İmdat! Lütfen biri yardım etsin bana!
ne yapıyorsun teyze? Ne yapıyorsun?
Hey, ne yapıyorsun sen?
Eskiden hep kavga ederdik. Senin kaba ve dik kafalı bir kız olduğunu düşünmüştüm. Ama sonra evlendik. Sana ne zaman aşık olduğumu hiç bilmiyorum.
Evet Bani. Seni gerçekten çok seviyorum. Hem de çok. Sen bana yakın değilsin ama kalbime o kadar yakınsın ki yokluğunu hiç hissetmiyorum. Seni göremiyorum ama gözlerimi ne zaman kapatsam tek görebildiğim sensin. Güldüğümde benim mutluluğum sadece sensin. Ve ağladığımda gözyaşlarım yine sensin. Canım yandığında hissettiğim o acı da sensin Bani. Gözlerim görüyor ama tek görebildiğim sensin. Nefes alıyorum ama kalbim sadece senin için atıyor. Ben yaşıyorum. Ama benim hayatım sensin Bani. Sadece sen. Evet Bani. Sen benim her şeyimsin. Her şeyim.
Ha, Tanrım. Bu ne? Benim oğlum Samar. Ölmüş olan Bani'yi mi seviyormuş yani? Hayır. Hayır. Böyle bir şey olamaz. Ben bunu kabul edemem. Hayır.
Pardon. Sen meşgul müydün? Yani buraya gelerek seni rahatsız mı ettim? Birlikte bu kadar şey yaşamışken kitabını saklamana ne gerek var ki? Göstersene. Hangi kitabı okuyordun?
Hiç. Basit bir kitap sadece, özel bir şey değil.
Eğer basitse niye göstermek istemiyorsun? Göstersene.
Hayır Munna. Bırak işte.
Hadi göster.
Hayır Munna, önemli değil.
İyi bir evlilik için tüyolar mı? E biz boşanmayı planlamıyor muyduk?
Aslında babaannem açıklayınca, yani o benimle konuşunca ben de en azından devam etmeyi deneyeyim dedim. O yüzden Munna, ikimiz de birine aşıktık. Ama sen Bunny'yi sevdin, ben de Samar'ı. Ama artık seninle evli olduğumuzu göz ardı edemeyiz. Aşkımızı yaşama şansımız olmadıysa ne olmuş? En azından şimdi evliliğimize bir şans verebiliriz.
Ama sen daha önce de bunu denemiştin.
Evet. Ne yaptığımı çok iyi biliyorum. Ama bu sefer farklı. O zaman yaptığım her şeyi tek başıma kendim için yaptım.
Ya şimdi?
Şimdi bunu ailem için yapacağım. Artık kendi mutluluğum için inat ederek onları böyle üzemem. Beni bu kadar şımartan insanları üzmeyi hiç istemiyorum. Ben onların göz bebeğiyim. Onların gözyaşı dökmesini istemiyorum. Ben onların mutluluğuyum. Onların üzülmelerine dayanamam. Bu yüzden mutlu olmaya çalışacağım. Evliliğimize bir şans vermek istiyorum.
Bu çok zor olacak Tina. Ya başaramazsak?
Olsun. En azından bu sınavı geçmek için elimizden geleni yaptığımızı biliriz.
Biliyor musun, ben her zaman bir aylak gibi tek başımaydım. Bu aile düşüncesi bile hiçbir zaman aklımda olmamıştı. Kendime yakın bulduğum tek kişi Bunny'di. O da gizlice. Ama buraya geldikten sonra ailenin basit bir şey olmadığını anladım. Aile insanın ruhu. O olmadan insan bir cesetten farksız. Ben hayatım boyunca hep kendimi düşünmüştüm. Ama buraya geldikten sonra fark ettim ki aile insanın kendisinden daha önemli bir şeymiş. İnsanın yanında sevdikleri olduğu sürece asla yalnız hissetmezmiş. Durum ne kadar zor olursa olsun, ailemiz olduğu müddetçe zor zamanlar pek uzun sürmezmiş. Ne zaman birine sarılmak istesem, ne zaman biriyle konuşmak, gülmek, ağlamak, eğlenmek ya da tartışmak istesem, eskiden hayatımda neyin eksik olduğunu anlıyorum. Dürüst olmak gerekirse ben bu aile için elimden geleni yapmaya hazırım. Bu aile var ya, kenar mahalleden gelme bu serseriye hem kalplerinde hem yuvalarında bir yer açarken kim olduğunu düşünmediler bile.
Bugüne kadar kendim için yaşadım. Ama bundan sonra sevdiklerim için yaşayacağım. Yani belki buna
Aile mi?
ailemiz. Hadi.